Merhaba oyun severler. Haftalık oyun ve GTA fırsatları bültenimizle yine karşınızdayım. Yeni bir aya girdik. Ekim ayında Prime Gaming yüzleri güldürüyor açıkçası. Çok güzel oyunlar var. Ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Ücretsiz derken 8 liralık bir aylık ücreti var tabii Prime Gaming'in ama artık yani Yüzüklerin Efendisi falan izlerken bir şey olmaz diyebiliriz. Epic Games'e bazı oyunlarımız var. Bakacağız birazdan. Yeni oyun haberleri var. Need for Speed Unbound oyunu kesinlikle güzel olarak duyuruldu ama fiyatını görünce çok da mutlu olacağınızı sanmıyorum arkadaşlar. Ülkemizde artık resmen torrent dönemi geri dönecek gibi hissettiriyor bana. Umarım insanlar coinlerini falan kaybetmezler. Çünkü herkes de bu Bitcoin işlerine girdi, kripto paralara girdi falan ve korsan oyunlardaki o virüsler vesaireler yani yaygınlaşacak gibi duruyor. Üzülerek takip ediyorum. Neredeyse bitmişti çünkü yani korsan oyun oynanma oranı bayağı azalmıştı ülkemizde. Ama bu fiyatlarla pek geri gelecek gibi değil. Bunları konuşuyor oluruz. GTA tarafındaysa bu aya özel arkadaşlar Cadılar Bayramı var biliyorsunuz yabancıların. Bu ay boyunca Cadılar Bayramı içerikleri gelecekmiş. Yani birazcık tembellik ediyor Rockstar tarafı ama sanıyorum arkadaşlar Vice City'nin artık yani GTA 6 diyelim buna bir trailer'ı çıkacak. Çünkü biliyorsunuz sızıntı da yaşandı ve bu yüzden aslında bütün bu iyi programlamacıları olabilir, ekip olabilir. Yani çok küçük bir GTA Online ekibi bırakıp geri kalanlar direkt olarak tamamen GTA'nın yeni oyununa odaklanıyor gibi hissediyorum. Çünkü zaten o sızıntıdan sonra mecburen bir trailer'da yayınlamak zorundalar. Çünkü insanlar orayı izliyor, orada kötü grafikler var, ne bileyim daha bitmemiş bir oynanış var. Her ne kadar toplattıysa da Rockstar bulunabiliyor internette çeşitli yerlerde. Zaten o gün kaydedenler var falan. Yani sanıyorum artık GTA 6'ya doğru kaydılar. Bir de zaten hatırlarsanız bir teşekkür sayfası açılmıştı. Yani bütün hepsine dikkat ettiğimiz zaman ben artık GTA Online'da çok müthiş bir şey beklememeye başladım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok gün geçiştirme tarzında içerikler geliyor diyebilirim. Ama çok kötü de değil. Yani GTA Online hala zaten içerisi dolu bir oyun diyebiliriz. Gelin birazcık incelememizi yapalım. Basit şeylerden bahsettik. Bir kere Prime Gaming yeni ayda çok önemli bir noktada. Biliyorsunuz Prime Gaming'de GTA'ya da, Red Dead Redemption'a da, Dead by Daylight, League of Legends ve Riot'un birçok oyununa zaten içerikler var.
Ve bütün bunlara baktığımız zaman zaten burada da gözüküyor Wild Rift, Runeterra falan. Zaten yeterince iyi ama bunu arkadaşlar bu ay Fallout 76 ile taçlandırıyorlar. Ki GTA seven kitlemiz için bence bu çok önemli bir oyun arkadaşlar. Belki bu oyun Diablo Immortal'dan da son zamanlarda biraz baymaya başladım. Bir sonraki büyük oyunum olabilir. Buna birazcık bahsedeceğiz. Bu oyun bayağı iyi bir oyun. Yani GTA Online tarzı sürekli devam eden ve ek paketlerin ücretli olmadığı bir oyun arkadaşlar. Yani siz oyunu oynayarak yeni ek pakete de erişim sağlıyorsunuz. Yanda çıkan kozmetiklere erişiminiz olmayabiliyor ama bu çok ciddi bir sorun değil. Tabi Fallout evrenini sevmeyebilirsiniz. Sonuçta arabalar vesaireler yok GTA'daki kadar. O yüzden nasıl RDR Online çok tutmadıysa Fallout 76'ya bütün izleyicilerimin geçeceğini sanmıyorum ama bir kısmının hoşlanacağını düşünüyorum açıkçası. Ben bu oyunu zaten Game Pass üzerinden biraz oynamıştım. Satın almadım galiba. Steam'de de çok güzel bir indirime girdi bu arada. Şu anda bunu tıkladığınız zaman Microsoft'ta kullanabileceğiniz bir anahtar veriyor. Ürün anahtarı veriyor. Mağazadan, yani Windows 10 veya 11'deki mağazaya gidip bu ürün anahtarını aktifleştirdiğiniz zaman hesabınızda kalıcı geliyor. Burada şuna da dikkat edin arkadaşlar. Bazılarınız Game Pass'i arkadaşlarıyla paylaşımlı kullanıyor. O hesaplara eklemeyin. Kendinize özel hesabınıza eklediğinizden emin olun. Microsoft'ta ekleyeceğiniz bir anahtarla bu oyun sizde kalıcı olarak oluyor. Bence güzel bir oyun. Yanında GOG'da kullanabileceğiniz Middle-earth Shadow of War oyunu da veriliyor. Geçen ay Mordor'u vermişlerdi. Shadow of War da veriliyor. Bayağı iyi. Epic Games'e Warhammer 2 veriliyor. Bu da iyi arkadaşlar. Yani oynar mısınız bilmiyorum. Çünkü son zamanlarda strateji oyunları çok sevilmiyor ama iyi bir oyun. Ama kesinlikle Fallout 76 bence çok net bu ayın yıldızlarından diyebilirim. Ha, bu oyun çok uygun fiyatlara satılmıştı daha önce. Yani o yüzden zaten almış olanlarınız olabilir. Ama yoksa bence tercih edilebilir arkadaşlar. Diğer oyunlar da buralarda gözüküyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan bahsetmiş olalım. Şimdi Epic Games'e gelelim. Epic Games biraz yani burada spoiler oldu. Need for Speed'in fiyatı da görmüş olduk. 1200 liralık, her neyse. Konuşacağız ona birazdan. Rising Hell ve yani Back from Hell falan böyle bir oyun veriyor ve gelecek hafta da çok bir şey yok. Bunu geçen hafta biraz konuşmuştuk. Stadia'nın kalkmasıyla, piyasadan kalkması, iptal etmeye karar verdi Stadia biliyorsunuz. Ona dair bir video çektim ayrıca, bakabilirsiniz ama kısaca söyleyelim. Stadia oyunları bulut üzerinden oynamanızı sağlayan bir sistemdi. Google'ın da iptal edilmesi büyük bir olay diyebiliriz. Bayağı bir iade süreçleri falan filan var. Orada da anlatmıştım. Epic Games bile Steam'e karşı çok zorlanıyor mağaza olarak. Bayağı bir bedava oyun vermiş olmasına rağmen Stadia kendi başına neden böyle bir mağaza açtı arkadaşlar? GeForce Now'dan farklı olmak üzere Stadia'da oyunları Stadia'dan alıyordunuz. Üzerine bir de aylık abonelikler vesairelerle de onları uzaktan oynuyordunuz. Yani çok iddialı bir hizmetti diye düşünüyorum. Zaten Google'ın birçok şeyi kapatmasından dolayı da çok insanlar güvenip de devam edememişti. Uzun uzun da o videoyu da izleyebilirsiniz isterseniz. Kısacası orada da bahsettiğim gibi Epic Games yani bedava oyunlarla insanları kendine bağlamıştı. Şu anda açıkçası çok fazla Epic Games'i açma ihtiyacı ben hissetmiyorum. Yani son birkaç haftadır video çekmiyor olsam muhtemelen bu oyunları kütüphaneme bile eklemem yani. Bayağı yani oynamayacağımız şeyler vermeye falan başladı arkadaşlar. Hani bedava oyunun iyisi kötüsü evet olmayabilir ama sonuçta biz de Steam'i kullanırız, yani Steam tarafını tercih ederiz. Evet, Need for Speed Unbound, bundan biraz bahsedelim arkadaşlar. Güzel bir tarzı var. Trailer'ını da izledim. Anime vesaire de konmuş. Çizim tarzı da son zamanlarda gördüğümüz Cyberpunk, Edge Runners vesaire ona da benziyor. Spider-Man'e de benziyor. Bakın yarış esnasında da böyle ufak tefek şeyler çıkacak. Underground 2 vibe'ını ben çok aldım. Yani birçok araçta Underground 2'ye benzeyen haller var. Bakın mesela bu sahne falan beni çok Underground 2'ye götürdü. Modifiye olarak güzel bir oyun olacak gibi, uzun zamandır aradığımız Need for Speed oyunu geliyor gibi ama işte uzun zamandır aradığımız oyun bu fiyatlardan geldiği zaman olmuyor. Yani bu fiyat aşırı yüksek bence. Umarım bu bir düzenleme yapılır. En başta söylediğim gibi çok ciddi korsana yönelim olur arkadaşlar. Yani bu rakamlar, hani geçiyorum şeye, yani geçiyorum öğrenciyi veya işte evde oturan 15 yaşında 13 yaşındaki arkadaşlarımızı. Yani işinde gücünde olan, asgari ücretin 2 katı 3 katı kazanan insanlar için bile kabul edilebilir rakamlar değil. Yani bunu TC ile mi gireceğiz artık Steam'e? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Çünkü fake hesaplar, fake kredi kartlarıyla Avrupa'ya satıldığı için bu rakamlara geldik aslında. Çünkü çoğu firma aslında yerel fiyatlandırma yapmaktan gocunmuyor ama Türkiye'de çok fazla kişinin yabancılara aşırı derecede satmasından dolayı bu oyunları ekleyip ekleyip dolarla aynı rakamları koymaya başladılar. Bu durum tabi tatsız bir noktaya gidiyor yani. EA tabi zaten yerel fiyatlandırmada çok aşırı insaflı davranmıyordu ama yine de yarı fiyata falan denk geliyordu. 30 dolara falan denk geliyordu. Şu anda resmen yani 60 dolara çok yakın bir rakam. Bunlar artık yani EA Play'e geldiği zaman Game Pass üzerinden falan oynayacağız ya da yani insanlar da artık riski göze alıyorsa etiğine falan bakmadan korsan indirecekler. Ben etik hala bulmuyorum. Ben hala oynamam ama şu şartlarda da bunun olacağını öngörmek de yani müneccim olmaya gerek yok açıkçası. Yani ki Need for Speed'i kim oynuyor? Yani oynayan kitlenin yaş grubunu da birazcık dikkate almak lazım. Yani 25-30 yaşında kimse de Need for Speed oynamaz. Çok daha güzel oyunlar var. Forza var, ne bileyim. Şey var. Gran Turismo tarafı var PlayStation'da. Yani bu tarz oyunlar biraz daha gençlere hitap ediyor ve onlar için de bahsettiğimiz gibi aslında. CD Projekt tarafında birkaç tane Witcher oyunu, Cyberpunk oyunu falan kod adları duyuruldu ama ne zaman çıkarlar falan onlar hiç belli değil. O yüzden oraya çok girmiyorum. Şimdi GTA'nın şeyine bakalım birazcık arkadaşlar, ne olacakmış. Yeni bir oyun modu gelmiş. Sabah olana kadar kaçacakmış daha güçsüz taraf. Bir de gece işte korkunçlu Rider'larda saldıracakmış. Herhalde bu Rider arkadaşlarla bunlar da savunanlar. Yeni bir oyun modu gelmiş kısacası. Kötü değil tabii. Güzel, eğlenceli gibi duruyor. Bu modları oynarsanız arkadaşlar iki kat kazancınız olacakmış. Ayrıca 3 kere oynadıysanız, kazanırsanız 3 kere de 300K verecekmiş. Yani bu şekilde de bir haftalık durumunuz var arkadaşlar. Obey 10F ya da 10F artık satılıyor. Güzel gözüküyor araba. Hoşuma gitti. Tip olarak baya güzel. Bu aralar canım çok videosu çekmek istiyor. Umarım çekerim yakında. Araba modifiyesi videosu bayağıdır çekmiyoruz. Şöyle yeni arabalardan birini satın alıp çekebilirim arkadaşlar.
Umarım gelir. Öyle bir video diyelim. Eğer oyuna girerseniz bu hafta herhangi bir zaman bu maske geliyormuş. Eğer oyuna girip bir adet short trip video görevi yaparsanız, yani Franklin Lamar görevleri bu şeyde başlatılan müzik stüdyosunda yaparsanız bu maskeyi de kazanıyormuşsunuz arkadaşlar. Güzel gözüküyor maskeler de, yani beni cezbetmiyor, yani maske için oyuna girmem aslında. Ama bu tarz şeyleri sevenler için fena değil. Sınırlı süreliğine Halloween araçları geliyor. Ben bunları hatırlıyorum. Bunlar bayağı eski. 7-8 senelik arabalar her sene getiriyorlar arkadaşlar. Bu da bir cenaze arabası. Bu motor birazcık daha yeni ama bu da bayağı eski. Yani bunları da hazır gelmişken alabilirsiniz. PlayStation 5 Series X'teki zımbırtılar var. Onu geçtik. Treasure Chest ve Hidden Cache'lerden iki kat ödül geliyormuş. Su altındaki Hidden Cache'ler vesaireler. Bunları da bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta bulduğunuzda daha fazla kazanıyorsunuz. Security kontratlarda bunlar agency'de alınan görevler. Bunlarda da 2x ödülümüz mevcut arkadaşlar. Premium Deluxe Motorsport'tan alabiliyorsunuz. Bunları deneyebiliyorsunuz falan filan. Bakayım, özel bir livery gözükmüyor arkadaşlar. Stromberg Luxury Auto'ya gelmiş. 10F'te Luxury Auto'da böyle gözükebiliyor. Güzel gözüküyor bu arada. Luxury Auto'dan alınabilir. Çünkü modifiyesi falan benim hoşuma gitti yani. Güzel modifiye etmişler. Beğendim. Çark'tan Cara Cara geliyor arkadaşlar. Bu Cara Cara'yı ben merak ediyorum. Çünkü arkasında silah falan var yani. Lüks araç ama. Böyle ilginç bir araç. Çarktan düşürmek denenebilir. Biraz pahalı çünkü ve çok performans olacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bayağı uzun bir şey. Zaten bunun bir oyun modu da var. Hatta videosunu da çekmiştik yayında oynayıp. Çok tatlı değil açıkçası bence ama bedava düşürmek için uğraşılabilir. Price Ride'daki aracımız bence güzel, kasko güzel bir araç. İlk 4'e girmeniz gerekiyor ama 4 gün arka arkaya çekilecek çile değil. Yani para kasıp almayı tercih ederim. Bu günlük görev mantığına niye giriyorlar anlamadım. Diablo Immortal'dan da o yüzden sıkılmaya başladım ben. Yani GTA içerisinde de günlük görevlerden pek memnun değilim. Test Ride'larda da arkadaşlar bu araçları deneyebiliyorsunuz. GTA Plus'ta gelecek şeylerden bahsediyor. Asıl indirimler bence güzel. İndirimler Agency'de indirimimiz var. Yoksa kesin alın. Agency'yi ben seviyorum. E-money upgrade'leri falan da yapabiliyorsunuz altında.
Upgrade'lerde de indirimler var. Kesinlikle silahçıyı alın. Oradan güzel güzel yeni EMP launcher vesaire alınabiliyor. Çok iyi bir mekan. Müzik stüdyodaki kıyafetlerde de %50 indirim varmış. Değişik şapkalar ve hoodie'ler falan var arkadaşlar. Sweatshirt'ler. Ve biraz pahalıydı fiyatları. %50 indirimde hani orayı komple alayım gibi bir düşünceniz varsa ucuza getirebilirsiniz. Aşağıya da Infernus'ta %50 indirim var. Banshee 900 R'de varmış. Growler, Çeburek. Çeburek bayağı troll. Bunun bende modifiyesi var. Kartonlu falan. Bunu tavsiye ederim. Bayağı troll bir araç. Karin Calico GTF. Bu da çok iyi bir araba. Yani bu street yarışları var ya. Sonra gelen Car Meet serisi yarışları falan. Onlar bayağı güzel. Bu arabayı tavsiye ederim. Vectra'yı de tavsiye ederim ve daha güzel indirime girmiş. Vectra bayağı iyi. Crawler'ın falan hep modifiye videoları var. Bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Stromberg'i önermiyorum çünkü Stromberg'den daha iyi bir araba çıkmıştı. Toreado mu ne, öyle bir araba var. Modifiyesini de çekmiştim. Hem deniz altına giriyor, hem roketi var, hem de 4 kişilik. O yüzden Stromberg %30 indirimli olsa bile ben tavsiye etmem. Zaten videonun başında da dediğimiz gibi Prime Gaming'de aylık 8 lira vererek arkadaşlar 125K kazanabiliyorsunuz her hafta. Güzel yani bu şekilde de bitirmiş olduk arkadaşlar videomuzu. Prime'ları tabi unutmadan Rastgele Reyiz Twitch kanalında da ücretsiz aboneliğinizi kullanabiliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Yorumlarınızı yazın. Need for Speed'in bu fiyatı ne olacak? Çünkü bana göre Need for Speed yani taş çatlasın 350-400 lira verilecek bir oyun. Hadi enflasyon şu bu diyelim. 600 olsun yani. 600'ün üstünde bir rakam çıktığı gün oynamak için o bile çok da yani Formula 1 falan olsa neyse diyeceğim yani. Çünkü orada bir lisans durumu var, bir şey var. FIFA gibi yani birazcık ama yani bana garip geldi. 1200 lira çok ağır geldi. Sizin de fikirlerinizi bekliyorum açıkçası. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.